Eylül'de Sevmek İstedim Seni. Merhaba, ben Meltem Güdemezoğlu, şairim. Çağ Üniversitesi Uluslararası Ticaret mezunuyum. Kamu kuruluşunda devlet memuru olarak görev yapmaktayım ve bazı edebiyat sanat dergilerinde, dijital platformlarda köşe yazarlığı yapıyorum. Şimdi sizlere ilk göz bebeğim olan Eylül'de Sevmek İstedim Seni nasıl ortaya çıktığını, neden Eylül'de Sevmek İstedim Seni adını verdiğimi anlatmak istiyorum. Şairliğe pandemi döneminde imza attım. Daha önceden gelen birikimlerimle kara kalemimi renklendirerek duygularımı, yaşanmışlıklarımı şiirlere döktüm. Biliyorsunuz, aşktan, sevgiden, ilgiden yoksul bir toplumda yaşıyoruz. İlişkiler, karakterler ve dostluklar değişti. Aşkın var olduğuna dair mesajlar vermek istedim. Aşk, özlem, ayrılık acıları, yalnızlık, mutluluk, huzur, hüzün, yaşanmışlıklar ve hayata dair ne varsa şiirlerde anlattım. Eylül'de Sevmek İstedim Seni'nin yaşanmışlığı olduğu için etkileyici olacağını hissederek kitabımın ismini vermek istedim. İlhamla, şevkle. Kendi göz bebeğime öyle verdim ki geceler gündüz, gündüzler gece olmadı. Hayatta her istediğin olmayabilir. Hayat sana verilmiş ya da sana gösterilmiş yol değildir, seçtiğin yoldur. Her gecenin bir sabahı, her kışın bir baharı vardır. Yeni sayfalar, yeni yelkenler açarak hayatını, hayallerini, yollarını değiştirmek senin elindedir. Yeter ki iste. Hayat kahve gibidir. Bazen şekerli, bazen orta şekerli. Bazen de sade ve acıdır. Sen tatlandırmasını bilirsen mutlu olursun. Pozitif enerjimle duygularınıza tercüman olabilirsem ne mutlu bana. Kahvenizle şiirlerde buluşalım. Öylesine Eylül'de Sevmek İstedim Seni ortaya çıkarayım derken beni bambaşka hayallere götürdü. Haberimi yapanlara, bana destek veren aileme, arkadaşlarıma ve öğretmenlerime sonsuz teşekkürlerimi sunuyor, saygıdeğer okurlarıma her bir şiirde kendilerini bulmasını diliyorum. Her şiir bir nefestir. Gözlerime dalıp gittin. Bir sonbahar havası gibi biraz deli, biraz telaşlı. Biraz huzurlu, biraz tebessümlü, kendinden geçmiş gibi. Eylül'de sevmek istedim seni. Cunda adasında aşkla dolu şarap içerken, güneş rengarenk renkleriyle turuncu, kırmızı, mor tam batarken, denizin hüzünlü dalgalarıyla içimizde aşk şarkımızı söylerken. Eylül'de sevmek istedim seni. Sonsuzluğun sonsuzluğu gibi, mutluluğun mutluluğu gibi, Eylül'ün sarı saçları gibi, denizin huzuru gibi Eylül'de sevmek istedim seni.